Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerinize başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak Bugün sizlere vereceğim bilgi Eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem paramızın bereketi yoksa ne kadar çok kazanırsak kazansak da bu kazancımız hiçbir şeye yaramıyorsa bunun için yapılacak olan bir işlemdir. Bana WhatsApp'tan ulaşırsanız bu işlemle ilgili ayrıntıları sohbetlerimizi yapıp konuşabiliriz. Allah'a emanet olun.